Üzerimize serpilen ölü toprağı. Ellerimizi açtık semaya. İşimiz kaldı artık duaya. Düşünceleri kim kaldıracak ayağa? Üzerimize ölü toprağı mı serpildi? Serin rüzgarın ahengine kapıldık. Rehavet çöktü, kalkamadık. Oturduğumuz yerde kala kaldık. Yoksa üzerimize ölü toprağı mı serpildi? İşleyen demir pas tutmazmış. Bizim her yerimiz paslanmış. Atalarımızın sözü ardımızda kalmış. Yoksa üzerimize ölü toprağı mı serpildi? Yapacak bir dünya işimiz vardı. Ne yaparsak yanımıza kârdı. Zaten ömür kısacık bir yardı. Ölü toprağına sarılıp yapacaklarımızı mı unuttuk? Dişliler misali bir başlasak kalkmaya, ne dert kalacak ne de bir tasa. Yapılacakları bir bir alsak hizaya, üzerimizden atamaz mıydık ölü toprağını?